Marmaris Liman İşletme Genel Müdürü Şükrü Tugay, 2012 yılının kruvaziyer turizminin değerlendirmesini yaptı. Tugay, ülkelerde yaşanan iç karışıklıkların kruvaziyer turizmini etkilediğini öne sürdü.
Doğu Akdeniz'deki Arap Baharı'ndan mütevellit olan sıkıntılı dönemden dolayı gemilerin komple Doğu Akdeniz'deki firmaların komple Doğu Akdeniz'deki gemilerini diğer denizlere çekmelerinden dolayı son dakika iptalleri yaşadık.
2012 yılında Marmaris Limanı'nın 86 gemiye ve 110 bin yolcuya hizmet verdiğini belirten Tugay, Marmaris ve Rodos arasındaki bağlantıyla 45 bin turistin Rodos'tan geldiğini ifade etti.
100 bin yolcu eşiğini geçtik. 110 bin yolcuya ulaştık. 86 gemi ziyareti aldık. Kruvaziyer gemi olarak. Onun dışında tabii ki Rodos'tan gelen günübirlik feribotlarla 45 bin turistimiz var. Buradan da giden turistlerle beraber yaklaşık 220 bin yolcu elleştirdi limanımız. 220 bin kişilik bir turistik trafik oldu limanımızda 2012 yılında.
Marmaris'in ismini yıl içerisinde Fransa'da yapılan fuarda duyurmak için ellerinden geleni yaptıklarını belirten Tugay, 2013 yılının Mart ayında Miami'de yapılacak olan kruvaziyer fuarına da katılacaklarını bildirdi.
Mart ayı içerisinde Uluslararası Kruvaziyer Fuarı Miami'de her sene düzenlenen Sea Trade Miami fuarına gideceğiz. Burada da yine Marmaris'in ismini Amerika'da da duyuracağız ve tüm sektöre duyuracağız. 2013 yılı ile ilgili şunları söyleyebiliriz. Daha önce çok sık uğrak yapmayan ve çok gelmeyen milletlerin de turistleri artık fazla gelmeye başlayacak.
2012 yılında Marmaris Limanı'na gelen ziyaretçi sayısında düşüş olduğunu belirten Tugay, bunun sebebini anlatarak 2013 yılında gemi ve yolcu sayısında artış beklediklerini ifade etti.
Zaten 2013 yılı ile ilgili olarak söyleyebileceğim İtalyan yolcuda çok artış yaşayacağız. Her sene seferleri olan MSC firması yine çok büyük bir artışla önümüzdeki sene bize 16 sefer verdi. Ancak bu 16 seferin maalesef 3 tanesini kaçırdık. Çünkü yanaşma yeri olmadığı için bu 3 seferde Rodos'a çevrildi. Alman yolcularımız Ayda gemisiyle devam edecek gelmeye. Yine onlarda da artış var bir önceki seneye nazaran. Bunun dışında Lübnan piyasasında yeni açılan bir kruvaziyer firması 300 kişilik bir gemisiyle geçen sene ilk defa faaliyete başladı. Ve Marmaris'e ilk senesinden itibaren 12 sefer yaptı. Seneye o da seferini 20'nin üzerine 25'e kadar çıkarmayı düşünüyor.
Tugay, mevcut rezervasyonlara göre 2013 yılında Marmaris Limanı'nda 100 gemi ve 140 bin yolcuya ulaşmanın mümkün olacağını belirtti.
Tekrar rekorumuzu, kendi rekorumuzu 2013'te hedef olarak belirledik. Bu 130-140 bin arasındaki yolcu sayısındaki o bantta bir turist bekliyoruz gemilerle Marmaris'e.